Başladık ve bitirdik. Bugün ilk defa kurallarına uygun olarak orijinal adı Saint Hubert, Türkçeleştirilmiş adı Avcı ve Köpek yarışmasını bitirdik. Sabah 9'da başladık. 18 köpek katıldı. Toplam 35 sülün kullandık bu yarışmada. Hakem Miroslav Nenkovski'nin görüşü 15 yıl önce Bulgaristan bu işe başladığında ki avcılardan biz çok çok daha öndeyiz. Hem köpek açısından hem avcılık ahlak açısından çok öndeyiz. Hatta bana dedi ki geçen sene Avrupa Şampiyonası Sırbistanlıları gördüm, Sırpları gördüm. Onlar hala kötüler. Sizin ilk olmasına karşı çok iyisiniz dedi. Biz bu yarışmayı Eskişehir'de yapmayı planlamıştık biliyorsunuz. Ancak av kapalı olduğu için kuşağı aldık.
İnan abi biraz yanaş abi.
İki arada bir derede yaptık. Öncelikle Ali Coşkun ve Orhan Coşkun abilerime çok çok teşekkür ediyorum. Coşkunlar Av'a. Çünkü kendilerinden zaman yarattılar, yer yarattılar, kuş yarattılar, bize verdiler. Bu yarışmayı gerçekleştirmemize de olanak sağladılar. Ali abiye ve Orhan abiye teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İkincisi biz bu yarışmayı İnan abi yanımda, İnan Vardar abimizi tanıyorsunuz hepiniz. İnan abi lütfen sen de gelir misin?
Vallahi.
Lütfen gel.
Ay çok utanıyorum.
Gel utanma.
Ben alayım fotoğraf makinenizi.
Fotoğraf makinesini ver İsmail abiye.
Alayım.
Handan abla İnan abinin eşi. Çok iyi bir ressam. Çok güzel av resimleri. Av, daha doğrusu av hayvanı resimleri çiziyor. Birkaç sergisi de yaptı. Yakında kitabı da çıkacak. Kitaplarla beraber de kitaplar çıkacak. Ben niçin onları buraya davet ettim bugün? Sağ olsunlar ikisi de beni kırmadan geldiler. Yok abi.
Ay canım.
Her zaman gibi.
Biz bu yarışmayı
Zor şartlarda bunları becermek ne kadar güzel bir şey. Mehdi, seni kutluyoruz.
21 Şubat'ta kaybettik. Güral abimize, Güral Aydın avcı arkadaşımız. Benim 5 yıllık avcı arkadaşım. İnan abinin 45 yıllık arkadaşı. Çok iyi, çok müstesna bir insandı. Yani çok kalite bir insandı.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Biz, ben daha doğrusu yönetim kurulundaki arkadaşıma dedim ki ben bu yarışmayı Güral abi'den yapmak istiyorum dedim. Onun için Güral Aydın Avcı ve Köpek Yarışması oldu adı. 45 yıllık arkadaşı İnan abinin. Benim de 5 yıllık arkadaş, av arkadaşımdı. Ondan dolayı rica ettim, geldiler. İnan abi, Arda'ya ve Handan abiye teşekkür ediyorum. Böylelikle rahmetli Güral abimizi almış oluyoruz. Şimdi Miroslav size bir şeyler söyleyecek. Yarışmayla ilgili. Please. Ve özür dilerim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben biraz duygusal bir insan. Tutamıyorum kendimi.
First, I want to say a great thank you for everybody who participate on this first competition Saint Hubert in Turkey.
Bu yarışmaya katılan arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum.
You present yourself in the very high level.
Hepiniz çok yüksek seviyede kendinizi ifade ettiniz, kendinizi arazide sundunuz. Teşekkür ederiz.
I was impressed of that, and I tell that to Mr. Ümit Özkenal.
Bundan çok etkilendim ve bunu da Ümit'e söyledim.
You and your dog, I think that you have a great possibility and potential to win wherever you go in the world.
Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi yarışmaya giderseniz gidin, kazanma potansiyeline sahip köpekleriniz var ve kazanma potansiyeline sahip avcılarınız var.
For the first competition to have 18 dogs
İlk yarışma için 18 köpek olması yarışmada ve 18 avcı olması,
with their hunter, this is something great.
bu çok büyük bir şey.
Looking in the future,
Geleceğe baktığımızda
I'm absolutely sure that this competition that we're discussing with Mr.
eminim ki bu yarışma
Özkenal from last year,
geçen seneden beri tartıştığımız, konuştuğumuz bir şeydi bu. Let me tell them something. Arkadaşlar zaten biz teorik olarak bu yarışmanın ne olduğunu biliyorduk. Ancak ben 10 Ekim'de Bulgaristan'a çağrıldım hakem olarak. Balkan Şampiyonası hakemlik yaptım. Ve pratiğim de işin görünce Türkiye'de bu yarışmanın çok çok daha iyi gideceğini düşündüğüm için hemen Miroslav'la orada konuştuk. Planlarımızı yapmaya başladık. Ancak bugüne yetiştirdik. Ama Eylül'den itibaren 2 haftada bir yapacağız herhalde, öyle görünüyor.
I'm absolutely sure this competition will become one of the most popular and famous for the hunters.
Bu yarışmanın avcılar için en popüler yarışmalardan bir tanesi olacağına eminim.
And I wish you luck
Hepinize başarılar diliyorum gelecekte.
in the future. For me it was pleasure to judge you today with Mr. Özkenal.
Bugün Ümit Özkan'la beraber hakemlik yapmak benim için onur vericiydi. Sizlere hakemlik yapmak onur vericiydi. Teşekkür ederiz.
Thank you.
Arkadaşlar bugün sonuçları açıklıyoruz sizlere. İlk 4 yaptık. 4. kupanın yazılması için bir kupayı size vereceğiz. Sonra geri alacak bizden Batu Bey. Federasyona götürecek. Kargo ile gönderecek. Dördüncülük sticker'ını yaptırıp size gönderecek. 4 köpek dereceye girdi bugün.
Let's start from the top.
Evet. Ford.
Focus.
Evet. Dördüncü köpek Nihat Özkan, English Pointer. Orhan abi. Orhan abi nereye gitti?
Ha, buradayım.
Orhan abi rica edelim.
Şarj bitti. Evet, şarjım bitti.
Tebrikler.
Nihat, şöyle bir dön bakalım.
Neyse arkadaşlar.
Nihat bir foto alalım.
Tebrikler.
Evet.
Ben sana diyorum.
Üçüncülük kupası İngiliz Pointer Maya İlhan Deveci. Ali abi. Ali abi.
Aslında öyle dedim ya. Hepinizi beraber çekelim.
Kusura bakma ya, sen dersin sen.
Tebrikler.
They're on the camera.
Yes.
İlhan abi şöyle.
Köpeği de alın da. Evet, ikincilik kupası Kurzağ, Doç Kurzağ, Bina, Veli Dana.
Gel.
Adnan abi.
Tebrikler.
Onur duydum. Çok teşekkür ederim.
Başarınızın devamını bekliyoruz.
Sağ olun.
Tebrikler.
Dön şöyle.
Gel kızım.
Rahat ol, rahat ol. Bir şey fark etmez ya herhalde.
Arkadaşlar birincilik kupası yine Doç Kurzağ, Anton, Uğur Leylek.
Bravo.
Bravo.
Ya gerçekten. Ya da salgın.
Tebrik ederim.
Ya da boş ver.
Her ne kadar adına kupanın adına yapılan kişiyi tanımasam da Ümit abi yüz ifadesinden sizlerin burada olmanızdan çok değerli bir insan olduğunu hissediyorum.
Öyleydi. Öyleydi.
Ve bu kupanın gerçekten de bende o zaman çok ayrı bir değeri var.
Yeri büyük olması lazım.
Yeri çok büyük, çok özel bir köşede sergileyeceğim.
Önemli bir yer olması lazım.
Çok tebrikler,
Teşekkür
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
başarılar.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Başarı hep söylüyorum tesadüfi değil. Hiç tesadüfi değil. Buradaki avcıların hepsi, yarışmacıların hepsi yarışmalara katılan, elinden geleni yapan, köpeğiyle çalışan insanlar. Bugün yarışma sırasında da zaten Miroslav ve ben yarışmacının hatalarını, nerede hata yaptıklarını herkese söyledik. Hepimizin hatası var ancak çok iyi bir yoldayız. Çok iyi gidiyoruz. Eylül ayında Eskişehir'de başlatacağımız yarışmalarla hemen milli takımımızı oluşturup Ekim ayında Hırvatistan'da yapılacak olan Avrupa Kupası'na, Dünya Kupası'na takım olarak katılacağız. Onun için çalışmalar aynen devam. Teşekkürler katılımınız için. Çok sağ olun. Bravo. Tebrikler. Çok sağ olun geldiğiniz için. Teşekkür ederim.
Mamalarınızı alın 1 2 3.
Mamalar 1 2 3 mamalarınızı alın.
Abi 4'e de verilmesi lazım.
Ne?
Ne?
4'e de verilmesi lazım.
Yapan gönderir artık inşallah. Evet. Gel gel. Nihat Özkan. Evet. Burada çağırdık ya.
Ya şu köpeği niye salmıyorsun ya?
Köpeğin nerede? Getirecektim. Hayret bir şeysin ya.
Sinan. Sinan.
When he doesn't drink wine.
Fark etmez. Gönlümüzde var o ya.
Evet, bir arada havada geliriz buraya.
Geleceğiz geleceğiz abi. Hanım ablayı alır geliriz. Beyni alır geliriz bir hafta sonra.
Olsa köpek getirdim ya.
Derse öyle de olabilir. Zaten yapışkan yapışkan.